Merhaba arkadaşlar. Bugün size TRT Diyanet Çocuğun Dijitsu güncellemesinin nasıl yapılacağını kısaca göstereyim. Girmek isteyenler olursa. İlk önce menü tuşumuza basıyoruz. Kumandadan. Buradan çanak kurulumumuz var. Çanak kurulumuna OK diyoruz. Ok tuşuna basıyoruz. Şimdi ben daha önce yapmıştım. Buraya gelip kumandanın sağ sol ok tuşlarıyla sağ tarafa geldiğimizde burada düzenle var. Geriye çıkıyorum tekrardan. Şimdi sağ tuşuyla buraya geldik. Bu transporter kısmına geldiğimizde menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna bastığımızda düzenle var. Düzenle diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi burada frekansımız yazıyor. Frekans istiyor. Frekansa 11.794. 11.794 yazıyoruz. Alta iniyoruz kumandayla. Sembol oranı 30.000. 30.000 yazıyoruz. 30.000 yazıyoruz. Olmadı. 30.000 yazıyoruz. Polarizasyon. Polarizasyon dikey olacak. Evet. Bak burada yatay var. Dikey var. Alta geliyoruz. Ok tuşuna basıyoruz. Onayla diyoruz. Şimdi buradan arıyoruz. Girmiş olduğumuz frekansı ve sembol oranını. Evet, bulduk. Şimdi OK tuşuna basıyoruz. Daha sonra buradan hiçbir yere çıkmadan OK tuşuna bastıktan sonra menü tuşuna basıyoruz. Tarama diyoruz. Şimdi bizi buraya attı otomatik ayarlama menüsüne. Buradan TürkSat 3A, 4A zaten. Tarama modu tümü diyor. Şifre seçelim. Hizmet türü TV, radyo diyor. Ben sadece televizyonu ayarlıyorum. Arama seçili varsayalım. Taramayı başlat. Şimdi taramayı başlat dediğimiz zaman sadece bu girmiş olduğumuz frekans ve sembol oranındaki kanalları bulup bunu atacak. OK tuşuna basıyoruz.
6 tane buldu gördünüz. DTV 6 yazıyor. Şimdi menü listemizden bakalım. En son tarafa gidelim. Evet. Şimdi ben bu taramayı daha öncesinden yapmış olduğum için düzenledim kanalı. Son buldukları yer 571 576 TRT Diyanet Çocuk buradaydı. Ben onu 27'ye taşıdım. 27'ye taşıdım. Tekrar onu gösterme. TRT Diyanet Çocuğumuz burada. Onu 27'ye taşımıştım.